Atlar start hakemine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Toplu bir çıkıştan sonra en dış kulvardan atak yapan Amiri ve orta kulvardan fırlayıp numarayı alan Kartal'ı görüyorum. Kartal'ın hemen peşinde şimdi Mellengiç var ve en dış kulvardan Peper doldurdu, doldurdu geliyor Kartal'ı yakalamak üzere ve önümüzden geçiş sırası dört boy farklı Kartal lider. İkincilikte Peper'i, bariyer dibinde Sandansır'ı, onların arasında Mellengiç'i görüyorum. Beşinci ve altıncılıkta bariyer dibinde Deystar, onun dışında Bedir var. Kartal'ın liderliği bin sekiz yüze doğru gidilirken üç boy farklı liderliği devam ediyor sayın yarışseverler. Kartal'ın hemen dört boy kadar gerisinde şimdi bariyer dibinde Sandanser. Sandanser'ın dışında Peper vardı. Ekürüsü Mellengiç geldi, üçüncülüğe girdi. Şimdi Kartal bin altı yüze doğru gidilirken iki boy farklı liderliğini koruyor. Mellengiç bir anda geldi, ikinciliğe girdi. Kartal'ı sıyırma gayretleri içerisinde bin dört yüze doğru gidilirken ve Kartal Mellengiç arasında bir boy fark var. Üçüncülükte gene Sandansır'ı görüyorum. Dördüncülüğe Daystar girdi. Şimdi Kartal kaçıyor. Mellengiç onu kovalıyor. Hemen sağrısında onun. bin iki yüze doğru bir boy farklı liderliği Kartal'ın devam ediyor. Mellengiç ısrarla. Şimdi geldi, ondan başa baş oldu ve yarışın liderliğini bile doğru almaya çalışıyor. Kartal da ona bariyer dibinden direniyor. Gerilerden Armağan Daystar'la beraber üçüncü ve dördüncü vaziyete girdiler. Şimdi bariyer dibinde Kartal. Onun dışında Mellengiç mücadelesi tek at gibi hala devam ediyor. Armağan üçüncülüğe, Daystar dördüncülüğe girdi. Gerilerden sarkıp gelen Seren'in beşinciliğe girdiğini görüyorum. Kartal ve Mellengiç arasındaki mücadele hala devam ediyor. Şimdi Mellengiç yarım boy fark yaptı. Ona Armağan'ı üçüncülükte görüyorum. Kartal'ı bir anda ekart eden Mellengiç yarışın liderliğini aldı. En dış kulvardan Seren'in atak yaptığını görüyorum. Bariyer dibinden dönen Mellengiç şimdi Armağan hücumuna maruz kaldı. En dış kulvardan Seren atak yaptı. Şimdi bir anda bunlar Mellengiç'i sıyırdılar. Aralarında bir birincilik mücadelesi yapıyorlar. Seren geldi bir anda dört yüzde. Yarışa hakim oldu. Daystar gerilerden koptu geliyor. Armağan'a anca yetişebilir. Seren yarışın son iki yüzüne gelmeden yarışın birinciliği garanti sayın yarışseverler. Bir ikincilik mücadelesi var. Dışarıda Daystar, içeride Armağan arasında hala Armağan önde. Seren çoktan potayı geçti ve Armağan Daystar'a geçerek ikinciliği kazandı. Yarışın dördüncüsü Esmerim. Yarışın gayri resmi sırası dört bir beş on. Yarışın gayri resmi sırası dört bir beş.